Evet, merhabalar arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesi son video ile karşınızdayım. Karşınızda kademeli reaksiyonlarda hız nasıl hesaplanır, nasıl bağıntı yazılır bunu göreceğiz. Önemli bir bölüm arkadaşlar. Bununla birlikte kimyasal tepkimelerde hız bölümünü bitiriyoruz. Arkadaşlar şimdiye kadar biz hep tek basamaklı gördük. Tek basamaklı gördüğümüz zaman reaksiyona girenlerine baktık. Girenler gaz ya da suda çözülmüşse aldık. Katsayılarına baktık, üstü olarak yazdık. Katı ve sıvıysa almadık. Ama her tepkime tek basamakta gerçekleşmiyor ki çoğu reaksiyon birden fazla basamakta gerçekleşiyor. İşte birden fazla basamakta gerçekleşen reaksiyonlara kademeli reaksiyonlar diyoruz arkadaşlar. Kademeli reaksiyonlarda hız nasıl yazılacak? Önce bir tanımlara bakalım. Bir kimyasal reaksiyon birbirini izleyen reaksiyonların toplamından elde ediliyorsa bu reaksiyonun tamamına reaksiyon mekanizması denir. Mekanizmalı reaksiyonlar, kademeli reaksiyonlar şeklinde ifade edilebilir. Kademeli reaksiyonlarda hız bağıntısı en yavaş basamağa göre yazılır. Arkadaşlar basamaklar var. En yavaş hangisi ise hız bağıntısını yazarken biz de oraya bakıyoruz. Buranın meşhur bir örneği vardır arkadaşlar. Söylemiş olayım ben de. Mesela yönümüz bu şekilde olsun. Bir e, yol düşünün. Tek yönlü yol. Tek yönlü yol. E, önde şöyle yavaş giden böyle eski bir model araç olsun. Mesela işte eskiden böyle serçeler vardı arkadaşlar böyle. Hala günümüzde de vardır. E, gerçi böyle araçlar şu an çok değerli oldu ama hani e, şöyle diyelim yavaş giden eski bir araba olsun arkadaşlar. Arkada da şöyle hızlı giden kim olsun mesela? Ferrari olsun. Şöyle Ferrari olsun. Şimdi arkadaşlar tek yön. E, Ferrari sonuçta çok hızlı bir araçtır. Motoru çok güçlüdür serçeye göre ve çok hızlı gidebilir. Ancak e, önde serçe olduğu için Ferrari ne kadar hızlı olursa olsun serçenin hızına uymak zorundadır. Kimyasal tepkimeleri buna benzetebiliriz. Yani birden fazla basamak varsa ve basamaklardan bazıları çok hızlıysa bile e, tepkimenin hızını yavaş basamak belirliyor arkadaşlar. E, ve biz doğal olarak arkadaşlar e, eğer bir katalizör kullanacaksak mesela kademeli reaksiyonlarda katalizör nereye kullanılır gibi sorular sorulur. Tabii ki gidip de arkadaşlar ne yapacağız? Ferrari'yi daha da güçlendirmemizin bir mantığı yok. Serçeyi güçlendirelim ki reaksiyon hızlansın. O yüzden e, katalizör de arkadaşlar yavaş basamağa uygulanır. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bazı e, tanımlar var, bilmemiz gereken e, ifadeler var. E, reaksiyon mekanizmalarında bir basamakta oluşup diğer basamakta harcanan maddeye arın. Mesela X artı Y, Z şeklinde reaksiyon, Z artı T, e, X artı Q diyelim mesela. Şu anda mesela Z maddesi arkadaşlar birinci basamağımız olsun, ikinci basamağımız olsun. Birinci basamakta Z oluştu, ikinci basamakta harcandı. Buna ara ürün deniyor. Bir basamakta oluşup diğer basamakta harcanan maddeye ara ürün denir. Ee, mesela şu anda benim yazım şeklime göre mesela üstteki yavaş basamak olsun, alttaki hızlı basamak olsun örneğin. Ve şu anda reaksiyona giren X maddesi reaksiyondan çıktı. Bu da katalizör mesela arkadaşlar. Reaksiyona girip yavaş basamağı uyguladım. Değişmeden çıkan madde de katalizör. Bu şekilde gösterebiliriz.
Reaksiyonun derecesi hız bağıntısındaki maddenin üstleri toplamıyla, yani normal tepkime derecesini neye göre buluyoruz arkadaşlar? Yine hız bağıntısını yazıyoruz. Yavaşa göre yazıyoruz, ona göre buluyoruz. Reaksiyonun molekülaritesini ama net tepkime göre, yani yavaş basamak hızlı basamakları topluyoruz. Molekülariteye bakarken net tepkimeye göre bulunuyor. Kademeli tepkimelerde katalizörler net tepkimede ok üzerinde yazılabilir. Tepkime denklemleri gösterilmeyebilir arkadaşlar. Gösterilmez demeyeyim de gösterilmeyebilir. Gösterilen durumlarda var sonuçta. Peki hemen şöyle bir örnekle başlayalım. Birinci basamak yavaş, ikinci basamak hızlı. Bunu bize arkadaşlar söyler. Biz yani reaksiyona bakar bak bu hızlıdır bu yavaştır diyemeyiz. Kendisi bize hızlı, çok hızlı, yavaş, çok yavaş gibi verecek. Burada iki tane reaksiyonumuz var, iki tane basamağımız var, iki tane mekanizmamız var. Bunlardan birinci basamak yavaşmış, ikinci basamak hızlı. Kendi söylüyor. Net tepkime bu iki tepkimenin taraf tarafa toplanmasıyla, mesela taraf tarafa toplamış, H iki O iki ile hidrojen peroksitler götürmüş, iki N O aşağı inmiş, iki H iki bakın, N iki evet iki H iki. O zaman hız bağıntısı yavaşa göre yazıldığı için, birinci basamağa göre yazıldığı için ne diyeceğim? R eşittir K çarpı N O'nun derişiminin karesi çarpı H iki diyecek miyim? Diyeceğim arkadaşlar. Reaksiyon derecesi N O'ya göre iki, H ikiye göre bir, toplam üçtür. Reaksiyonun molekülaritesi net tepkimeye göre. Net tepkime iki, iki katsayıları topluyorum. Molekülarite dört. Net tepkimeye göre molekülarite belirlenir. Tepkime derecesi hız bağıntısına göre belirlenir arkadaşlar. Ara ürün var mı burada? Var. Kim? H iki O iki, H iki O iki ara üründür. Bir basamakta oluşup diğer basamakta harcanan maddemiz bizim ara üründür. Şimdi mesela bunun grafiğini çizecek olduğumuz zaman, mesela şöyle bir grafik verdiği zaman hangi basamak yavaş, hangi basamak hızlı görebiliriz. Konunun başında hatırlarsanız görmüştük. Aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştı. Mesela birinci tepkimenin aktifleşme enerjisi nedir? Daha büyüktür ikinci tepkimenin. O zaman birinci basamak yavaş, ikinci basamak hızlıdır diyebiliriz. Yukarıda verilen tepkimeye göre böyle bir grafik çizilebilir. Hatta birinci basamak endotermik, ikinci basamak egzotermik, net tepkime endotermik gibi yorumlar yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. Grafik bunların hepsine müsait söylemek için. Bunları da zaten kıyaslamış. E A bir büyük E A iki olduğu için R bir R ikiden küçük yorum yapmış. Bu kadar arkadaşlar. Yani mekanizmalı tepkimelerde olay bu. Şimdi bunları ne yapacağız? Sorular üzerinde pekiştireceğiz. İlk sorumuz gelsin. Bir tepkimenin mekanizmasını vermiş. İki tane basamak şeklinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci basamağımız yavaş demiş. İkinci basamağı hızlı demiş. Bununla ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım hız bağıntısı neye göre alacağız? Yavaşa göre. Yani A'nın derişiminin karesi B. Öyle mi yazmış? Evet. R eşittir K çarpı A'nın derişiminin karesi B. C maddesi ara ürün müdür? Oluşmuş, harcanmış. Evet, tam olarak da ara üründür. B'nin derişimi arttıysa tepkime hızı artar mı? Şimdi hız bağıntısı B var mı? Var. Ben bunun derişimini arttırdığım zaman otomatikman R de artacak. O zaman hız artacak. Doğru söylemiş. Net reaksiyon taraf tarafa toplanmasıyla elde edecek. C'ler birbirini götürecek. E, iki A aşağı gelecek. B evet iki E girenlerde. Ürünlere bakıyorum. iki F evet üç D evet doğru.
Yavaş adımın aktifleşme enerjisi hızlı adımın aktifleşme enerjisinden küçük müdür? Hayır arkadaşlar, yavaş adım ne demektir? Aktifleşme enerjisi daha yüksek demektir. O zaman bu ifade yanlış oldu. Yavaş adımın aktifleşme enerjisi nedir? Daha fazladır diyebiliriz. Peki otuz ikinci sorumuz gelsin arkadaşlar. Şimdi diyor ki e, şöyle bir e, tepkime vermiş. Bu net tepkimemiş arkadaşlar. Hızlı olan ikinci basamağı vermiş. Bana göre buna göre soruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu tür sorularda şöyle yapıyorum. Net tepkime en aşağı alıyorum. İşte üç C L O eksi iki C L eksi artı C L O üç eksi. Bu arkadaşlar neymiş? Net tepkime. Birinci basamak yavaş basamak demek ki. Çünkü ikinci basamağın hızlı olduğunu söylemiş. O zaman birinci basamak yavaş. İkinci basamağı şuraya bir alalım arkadaşlar. Neymiş? C L O iki eksi artı C L O eksi. Ürünlere geçiyorum. C L eksi artı C L O üç eksi. Şimdi arkadaşlar bakın hemen bulalım. Şöyle renk değiştireyim daha rahat görelim arkadaşlar. Şöyle maviyi seçeyim. Şimdi üç tane C L O eksi var. Burada bir tane var. O zaman burada iki tane C L O eksi var. Topladım taraf tarafa. Bunu elde ettim mi? Elde ettim. Şu C L O iki gözükmüyor. Yani net tepkimede gözükmüyor. O zaman demek ki e, birinci reaksiyonda ürünler kısmındaki taraf tarafa toplandığı zaman götürmüş birbirini. Tamam. E, bunu hallettik zaten. iki C L, C L eksi bir burada. Bir tane de burada C L eksi var. O zaman C L eksi bir, C L eksi birden iki C L eksi bir. C L O üç de buradan aşağıymış. Yazdıktan sonra bir de şunu kontrol edin. Mesela iki tane klor girmiş, iki tane klor çıkmış. iki tane oksijen girmiş, iki tane oksijen. Yük eksi iki, yük eksi iki. Ürünler ve girimlerdeki sağlıyor. O zaman biz şu anda bulduğumuz basamak yavaş basamak arkadaşlar. Çünkü ikinci basamak hızlıymış söylemiş bize. Yavaş basamağın tepkimesi doğru mu? iki C L O eksi C L, C L O iki. Evet doğru. C L O iki üzeri eksi bir ara ürün müdür? Evet oluşmuş, harcanmış. O yüzden net tepkimede gözükmüyor. Doğrudur. Tepkimenin hız bağıntısı yavaşa göre yazılacağı için şöyle yazması lazımdı. R eşittir K çarpı C L O eksinin derişiminin karesi demesi lazımdı. Kübü demiş. Yanlış demiş. Cevabımız bir ve iki arkadaşlar. Ee, bir sonraki sorumuz gelsin. Yine benzer bir soru. Demiş ki tepkimin hızlı basamağı verilmiş. Buna göre tepkimin hız bağıntısı hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar hızlı basamak verilmiş. Net tepkime belli. Buna göre ne yapacağız? Bundan çıkaracağız. Çıkardığımız zaman çıkan sonuç olacak. Yani yine şöyle yazalım daha rahat görme açısından arkadaşlar. iki N O artı iki H iki net tepkimemiz bu. N iki artı iki H iki O. Bu net tepkimemiz. Hızlı basamağımız yine söylemesi lazımdı. İkinci basamak diye ben alayım şimdilik. N iki O artı H iki şöyle e, yazalım. N iki artı H iki O. E, bakalım şimdi mesela N iki, e, N O net tepkimede gözükmüyor. Yani net, özür dilerim, net tepkimede olan N O şu anda e, hızlı basamakta yok arkadaşlar. O zaman demek ki burada iki N O var mı? Var. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Ee, peki iki H iki diyor. H ikinin biri burada, diğer H iki burada demek ki. Şöyle. Ee, hızlı olan ikinci basamak diye buraya vurgu yapalım. Ben ikinci basamak olarak çözüyorum şu anda. Birinci basamak yavaş kabul ettim. Şunu hallettik. iki N O geldi. Şu N iki O nerede? Yok. Demek ki ürünlerinde bunun. Taraf tarafı toplanınca götürmüş. N iki buradan gelmiş. Burada bir de H iki O olması lazım arkadaşlar. Şu anda yavaş basamağın tepkimesini yazdım. Şimdi o zaman e, yavaş basamağı yazdığıma göre hız bağıntısını çıkarabilirim. R eşittir e, K çarpı N O'nun derişiminin karesi çarpı H iki diyeceğim. Şıklardan da bunu arayacağım. N O'nun derişiminin karesi H iki, yani cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Sırasını vermesi lazım. Hangisi birinci basamak, hangisi ikinci basamak, bunu eklemiş oldum arkadaşlar. Peki geliyorum otuz dördüncü soruya, bir başka soruya. Şimdi mesela burada grafikte hemen ben üç tane tepecik gördüm ya. Bu üç tepecik bana üç basamaklı olduğunu gösteriyor. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi ondan elliye çıkmış kırk. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi yirmiden doksana çıkmış yetmiş. Üçüncü basamakta elliden yetmişe çıkmış yirmi. Arkadaşlar aktifleşme enerjisi en fazla olan ikinci basamak. O zaman en yavaş basamağımız kimdir? İkinci basamaktır diyebiliriz. Zaten bununla ilgili sorular soruyor. Bakalım şimdi ne soruyor arkadaşlar. Ee, net tepkimenin delta H'ı yirmidir. Şimdi net tepkimemiz şurası arkadaşlar. En son uca bakıyoruz. Bir de girene bakıyoruz. Uç otuz, giren on. Aradaki fark şurası. Ürün eksi giren yaptığımız için artı yirmi olacak. Doğru. E, tepkimenin hızını ikinci basamak belirler söyledik zaten. Tepkime hızlandırmak için katalizör yavaş basamağa uygulanır arkadaşlar. Hızlı basamağı niye hızlandıralım? Hatırlarsanız Ferrari'yi daha da güçlendirmenin bir mantığı yok dedik. O yüzden serçeyi ne yaptık? E, modifiye etmemiz lazım. Motorunu güçlendirmemiz lazım dedik. O yüzden cevabımız C olacak. E, katalizör kademeli tepkimelerde yavaş basamağa uygulanır. Birinci basamak bizim değil, ikinci basamağımız yavaş arkadaşlar. Basamak hızlarını kıyaslayabiliriz. Aktifleşme enerjisi en düşük olan üç en hızlı. Sonra bir, iki, üç, bir, iki şeklinde sıralayacağız. Evet, üç, bir, iki demiş. Doğru söylemiş. Entalpileri kıyaslayabilir miyiz? Evet, mesela birinci tepkimenin e, burada başlıyor, burada bitiyor arkadaşlar. yirmiden onu çıkarsa artı on. E, ikinci basamağın baktığımız zaman burası e, elli, başlangıç yirmi, elliden yirmi çıkar artı otuz. Arkadaşlar şuna entalpiler. Burası egzotermik zaten. Eksi çıkacak. En küçük olan bu olacak. Üçüncüsü. E, delta H iki, evet otuz büyüktür ondan, o da büyüktür. Eksi çıkacağı için delta H üçten doğru söylemiş. E, otuz beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. üç basamaklı yavaş, hızlı, hızlı demiş. Bizim için önemli olan yavaş basamak biliyorsunuz. Hız bağıntısını biz yavaşa göre belirliyoruz. E, tepkimenin derecesi ikidir. Hız bağıntısını yavaş göre yazacağımız R eşittir K çarpı H iki O ikinin derişimi, sudaları alıyoruz biliyorsunuz. I eksi diyoruz. O zaman tepkimenin derecesi evet H iki O ikiye göre bir, I eksiye göre bir, toplam ikinci dereceden.
Mesela birinci basamakta I O üzeri eksi bir oluşmuş, diğer basamakta harcanmış. İkinci basamakta H O I eksi bir oluşmuş, diğerinde harcanmış. O zaman e, bu maddeler gerçekten de ara üründür. Oluşup harcanan madde ara üründür. Net tepkime denklemi taraf tarafa toplayacağız arkadaşlar. Şöyle karışmasın. Başka bir renk alalım. Hemen görelim bakalım. Şimdi bunlar zaten götürdü birbirini. Bu bunu götürdü. Bu bunu götürdü arkadaşlar. E, şöyle yazalım. E, başka götüren var mı? Yok. E, iki tane gördüğünüz gibi H üç O artı. Tamam. Şunları yazdım. E, H iki O ikiden e, bir tane var. Artı H iki O iki yazdım. Artı iki tane I eksi var gördüğünüz gibi. iki tane I eksi. Bunlar girenler. Ürünlere geçiyorum. E, iki, bir, üç. Bir tane de yukarıda dört. Toplam dört tane arkadaşlar su molekülü var. dört mol su, dört H iki O artı I iki katısı. Evet, o zaman doğru yazmış. Tepkimenin hız bağıntısı yavaşa göre yazılmış ve biz de yazmıştık zaten. Doğru. I eksi bir tepkimenin katalizörüdür. Arkadaşlar katalizör reaksiyona girip yavaş basamak. Mesela I eksi tamam girmiş ama en son çıksaydı, mesela şu I eksi bu tarafta olsaydı, ürünler kısmında olsaydı o zaman diyebilirdik. Ama arkadaşlar I eksi çıkmamış ki katalizör tepkimeye girer, değişmeden çıkar. O yüzden net tepkimede gözükmez. Net tepkimede I eksi var gördüğünüz gibi. O zaman cevabımız E şıkkı oldu. Evet, geçiyorum otuz altıncı soruya arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Böyle hemen bir renk değiştireyim. Ee, tek basamaklı sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkime için hangisi doğrudur diyor. Hız bağıntısını bir yazalım mı? R eşittir K çarpı kalsiyum yazmıyorum. H B R'ye göre yazıyorum. H B R'nin derişiminin karesi. Hız bağıntısını yazdık arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyor? Sıcaklık artsa tepkime hızı azalır. Bu yanlış. Tüm tepkimelerin ister endotermik ister egzotermik olsun sıcaklık artarsa hız artar. Bu yanlış. Sabit sıcakta sodyum hidroksit katısı ilave edilirse tepkime hızı artar. Şimdi sodyum hidroksit arkadaşlar H B R ile reaksiyona girer. H B R artı N A O H tepkime sonucunda N A B R tuzu artı H iki oluşur. Yani aslında şunu yapmaya çalışıyor yapılan etkiyle H B R'nin derişimini azaltıyor. Onu reaksiyona sokarak. Azalırsa hız azalır arkadaşlar. Hız artar dediği için yanlış. Kalsiyum katısının temas yüzeyi artarsa hız sabitinin değeri artar. Evet, cevabı bulduk. Çünkü e, temas yüzeyi artarsa zaten derişimi değiştirmiyor temas yüzeyi. Hız sabitini arttırarak reaksiyonu arttırıyor. Bu yüzden cevabımız C. Zamanla H iki gazın oluşması artar. Hayır arkadaşlar. Tepkimenin en hızlı olduğu zaman başlangıç anıdır. Giderek ne olur? H iki gazın oluşması azalır. E, en hızlı olduğu yer başlangıç anıdır. Sonra giderek azalacaktır. Hız bağıntısını e, yanlış yazmış çünkü H B'nin derişiminin karesi demesi lazımdı arkadaşlar. Karesini demediği için yanlış diyebiliriz. Evet, otuz yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği vermiş. Buna göre sorular soruyor. Ee, diyor ki tepkimenin hız bağıntısı. Şimdi burada e, baktığımız zaman arkadaşlar e, Mesela buradaki kırktan altmışa çıkmış e, nedir? Aktifleşme enerjisi yirmi. Burada ise e, yirmiden seksene çıkmış, aktifleşme enerjisi altmış. Şimdi aktifleşme enerjisi daha büyük olduğu için e, nedir? İkinci basamak yavaş basamaktır. E, şimdi diyor ki hız bağıntısı x çarpı y'nin kübüdür. Şunda bize bir tepkime vermiş dikkat ediyorsanız. Bu tepkimeye göre yazmış. Buna göre yazdığı zaman bu çıkar arkadaşlar. Buna göre yazıyorsa o zaman tek basamaklı değil ki bu iki basamaklı. Yani tek basamak gibi yazmış. Bizim iki tane basamağımız olduğunu grafikten görüyoruz. Tek basamaklı değil ki. Tek basamak olsaydı buna göre yazardık ama iki basamaklı olduğu için bu ifade arkadaşlar yanlış oldu mu? Oldu. Ee, birinci basamağın entalpi değeri ikinci basamağın entalpi değerinden büyüktür. Birinci basamağın entalpi değeri e, egzotermik zaten arkadaşlar. E, nedir? E, yirmi eksi kırktan eksi yirmidir entalpi değeri. İkinci basamağın entalpi değeri ise ürün eksi giren yapıyoruz. Ürünü gireni aradaki fark arkadaşlar artı otuz. O zaman bu ifade de yanlış oldu. Çünkü egzotermik bir reaksiyonun entalpi değeri endotermikten fazla olamaz zaten. E, hız sabitin birimi litre bölü mol saniye olabilir. Şimdi litre bölü mol e, üzeri x eksi bir çarpı bir bölü saniye değil mi? Şimdi burası demek ki arkadaşlar e, şurası ikinci dereceden gibi düşünürsek iki eksi bir olursa sağlar. E, tepkimenin arkadaşlar biz hız bağıntısını bilmiyoruz. Sonuçta e, yani e, burada verilene göre yazılmayacağını biliyoruz ama mesela yavaş basamak ikinci derecedense, yavaş basamağın hız bağıntısını yazdığımız ikinci derecedense o zaman olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Sonuçta bilmiyoruz. O yüzden cevabımız yalnız üç olacak diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet, az kaldı arkadaşlar. Şurada dört tane sorumuz kaldı. Onları da çözdükten sonra konumuzu bitirebiliriz. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Diyor ki F iki artı iki C L O iki, iki F C L O iki diye bir kimyasal tepkime vermiş. E, sabit sıcakta deneysel e, ölçülen değerler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Mesela birinci ve ikinci deneyde C L O ikinin derişimi sabitken F ikinin derişimi iki katına çıkmış, hız o da iki katına. O zaman R eşittir K çarpı F iki diyebilir miyiz? Diyebiliriz. F iki ile birinci dereceden orantılı. Peki devam edelim. Renk değiştirelim. Ee, ikili düşüneceğiz arkadaşlar. Çünkü sabit tutamıyorum şu anda e, F iki. Mesela şöyle düşünün. iki ile üçe bakalım. Bu iki katına çıkmış mı? Çıkmış. C L O iki iki katına çıkmış mı? Çıkmış. Hız ne olmuş? dört katına çıkmış arkadaşlar. dört nokta sekizin dört katı ne yapıyor? on dokuz nokta iki. Şimdi zaten F iki ile doğru orantılıydı. iki katına çıkartan bu. Demek ki arkadaşlar C L O iki ile de doğru orantılı ki nedir? E, o da iki katına çıktığı zaman iki katına çıksın. Bu iki katına çıkıyor. Bu iki katına çıkıyor. Toplam dört katına hızı da dört katına çıkarıyor, sağlıyor. O zaman arkadaşlar bu ifade, birinci ifade yanlış mıdır? Yanlıştır. Çünkü hız bağıntısı R eşittir K çarpı F ikinin derişimi çarpı C L O ikinin derişimi demesi lazımdı.
E, hız sabitin değerini yerine yazıp bulacağız ama e, şöyle bir e, durum var. Bizim hız bağıntımıza göre arkadaşlar tepkimenin derecesi iki. iki olduğu için hız sabitin birimi litre kare bölü mol kare olamaz zaten. Böyle bir sıkıntımız da var. O yüzden bu muhtemelen yanlıştır. Ama yine de K'yı bulalım biz. Herhangi bir deneyde yerine yazacağız arkadaşlar. Mesela birinci deneyde yazalım. Şöyle yazalım. yirmi dört çarpı on üzeri eksi dört diye yazdım. K, R'yi. K'yı arıyorum. E, F iki yerine sıfır bir yani on üzeri eksi bir yazdım. E, bunda da iki çarpı on üzeri eksi iki diye yazdım. Şuradan e, şurası bir, burası ne oldu burası? on iki. on iki çarpı on üzeri eksi bir. Tamam, ne çıktı? bir nokta iki. Ha, arkadaşlar değer doğruymuş. Değerde bir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Birimde. İkinci dereceden bir tepkim olduğu için neydi? Litre bölü mol üzeri x eksi bir çarpı bir bölü saniye. İkinci dereceden bir tepkim olduğu için iki yazarsanız doğru birim ne olması lazımdı? Litre bölü mol saniye olması lazımdı. Birimden dolayı gitti. Yapılabilir mi? Yapılabilir arkadaşlar. Birime dikkat. Tepkime mekanizmalı mıdır? Şimdi yukarıda verilene göre yazsaydım ben ne derdim? Derdim ki R eşittir K çarpı F ikinin derişimi çarpı C L O ikinin derişiminin karesi. Öyle mi dedim peki? Hayır, öyle demedim. O zaman buna göre demediysem arkadaşlar demek ki tep tepkime tek basamaklı değil çok basamaklı yani mekanizmalı diyoruz. Cevabımız yalnız üç oluyor. Evet, bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Ee, yine böyle hemen e, hız bağıntısını bulalım arkadaşlar. E, verilen değerlerden. Şimdi e, X'in derişimini sabit tuttum birinci ve ikinci deneyden. Y'nin derişimi iki katına çıktı. Hız dört katına çıktı. Hem, hemen yorum şöyle. R eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesi. Peki Y'yi sabit tutabiliyor muyum? Tutamıyorum. O zaman ikili düşüneceğiz arkadaşlar. Hangisini seçeyim? Mesela e, neyi seçelim? E, birinci ve üçüncüyü seçelim. Y yarıya düşmüş. E, X iki katına çıkmış. Hız arkadaşlar dörtte birine düşmüş. Şimdi zaten Y'nin karesiyle orantılı mı bu? Orantılı. Yani Y yarıya düştüğü anda hızı zaten dörtte birine düşecek mi? Düşecek. O zaman arkadaşlar X'in burada neyi yok? Hız bağıntısında yeri yok. O zaman hız bağıntımız bu. R eşittir K çarpı Y'nin derişimi karesi. Çünkü zaten Y'nin derişimi birinci ve üçüncü deneylere bakarsanız e, Y'nin derişimi yarıya düştüğü anda karesiyle orantılı olduğu için hızı dörtte birini düşürecek. Zaten hız dörtte birini düşmüş. Demek X'in hız bağıntısında yeri yok arkadaşlar. Peki e, tepkimin hız bağıntısı o zaman yanlış oldu. Y kare olması lazımdı. Molekülaritesi net tepkimeye göre yazılı ki bizim yukarıdaki net tepkimedir arkadaşlar. E, yani X'e göre bir, Y iki, toplam molekülaritesi üç, doğru söylemiş. Tepkimenin yavaş basamağında X ve Y vardır. Hız bağıntısı yavaşa göre yazılır. Hız bağıntısında X var mı? Yok. Sadece kim var? Y. O zaman Y var ama X yoktur. O zaman bu ifade yanlıştır. Cevabımız yalnız iki olacak arkadaşlar.
Son iki soru gelsin sorumuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bize x artı üç y, iki x, iki z, iki k artı üç t diye bir denklem vermiş. Ee, ve yine deneyler yapmış. Hemen deneylerden başlayalım arkadaşlar. Ee, mesela, mesela, mesela şöyle yapalım. Ee, bu tür sorularda bakın arkadaşlar bir kural söyleyeyim size. E, hıza bakın, hızın aynı olduğu iki deney var. Bakın gördünüz mü? İkinci ve üçüncü. Şu deneyleri seçin. Şimdi seçtiğiniz zaman Z'nin derişimi değişmemiş. X'in derişimi değişmemiş. Y'nin derişimi iki katına çıkmış ama hız değişmemiş. Bu ne anlama geliyor? Demek ki hız bağıntısında Y yok. Bakın ne oldu? ikiye düşürdüm. İşimiz kolaylaştı. Şu anda Y'nin hız bağıntısında olmadığını söylüyorum. Şimdi ikili bakacağız artık. Z'nin derişimi sabit. bir ve ikiye baktım. X'in derişimi iki katına çıkmış. Hız o da iki katına çıkmış. O zaman R eşittir K çarpı X'in derişimi. Devam ediyorum. X'i sabit tutup arkadaşlar Y'ye bakabiliyor muyum? Bakabiliyorum. Onu da mesela birinci ve dördüncü deneyde gördüm. E, hemen bakalım bir ve dörde. Birinci ve dördüncü deneyi seçtiğim zaman X sabit. E, Z üç katına çıkmış. Hız e, dokuz katına çıkmış. O zaman demek ki arkadaşlar Z'nin derişiminin karesi. Hız bağıntısını buldum. R eşittir K çarpı X'in derişimi Z'nin karesi. O zaman A şıkkı doğru mu? Doğru arkadaşlar. E, Y katı ya da sıvı olabilir. Kalsın bu. Yorum yapacağım birazdan. Tepkime derecesi üç müdür? Evet. X'e göre bir, Z'ye göre iki, toplam üçtür. O zaman hız sabitin birimi de litre kare bölü mol kare saniye midir? Evet. Üçüncü dereceden olunca bir eksik gider. Tepkime kademeli midir? Şimdi mesela yukarıda verilen tepkimeye göre yazsam mesela ne derim? R eşittir derim. K çarpı derim. X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin kübü çarpı Z'nin derişiminin karesi derim. Öyle mi dedim peki? Hayır öyle demedim. O zaman mekanizmalı arkadaşlar. O zaman e, kademeli doğru. Cevabımız B. Neden B? Hocam diyeceksiniz ki yani Y'yi biz hız bağıntısına almadık. Yani katı ya da sıvı olabilir o zaman. Arkadaşlar katı ya da sıvı olsaydı Y'nin derişimi değişmezdi. Mesela tüm deneylerde sıfır bir olsaydı, hepsi aynı değer olsaydı o zaman katı ya da sıvı olabilir diyebiliriz. Ama derişimi değişmiş. Katı ve sıvıların derişimi değişir mi? Değişmez. O zaman arkadaşlar katı ya da sıvı olamaz. Çok orijinal bir sorudur. Dikkat etmek lazım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son sorumuz ve tepkime hızını bu soruyla birlikte bitiriyoruz arkadaşlar. Demiş ki bir kimyasal tepkime basamaklar sırasıyla verilmiş. Birinci basamağımız verilmiş. Entalpi sıfırdan büyük, endotermikmiş. İkinci basamağımız vermiş. Entalpi sıfırdan küçük, egzotermikmiş. Buna göre hangisi kesin değildir diye sormuş. Ortama su ilave edildiğinde tepkime hızı azalır. Arkadaşlar ister birinci basamak olsun, ister ikinci basamak yavaş olsun. Her halükarda sulu çözeltiler olduğu için su ilavesi çözeltinin hacmini arttığı için derişimleri azaltacak. Her halükarda derişim azalırsa hız bağıntısı bire göre de ikiye göre hangisine göre yazıyorsanız yazın. Her halükarda hacim artıp derişim azaldığı için reaksiyon hızı azalacak. Bu doğru.
I, O eksi ara üründür. Sırasıyla olmuş. Önce birinci basamak sonra ikinci basamak gerçekleşmiş. Bakın I, O eksi oluşmuş. Diğer basamakta harcanmış ara ürün. Net tepkime taraf tarafı topluyoruz. I, O'lar götürdü birine. Ee, başka götüren var mı? Evet bak I eksiler de götürdü. I eksi katalizör arkadaşlar. E, diyebilir miyiz? Girdi çıktı bakın. Aynen öyle katalizördür. O zaman E şıkkına doğru diyelim. Hatta birinci basamak yavaşmış mesela. Öyle yorum da yapabiliriz. Çünkü e, yavaş basamağa uygulanması gerekiyor. Yani doğru bir e, arkadaşlar müdahale için bunu söyleyebiliriz. Net tepkime denkleminde iki tane H iki O iki evet. iki tane H iki O evet O iki doğru söylemiş. Net tepkime egzotermiktir. Arkadaşlar bunu bilemeyiz. Çünkü bir endotermik bir egzotermik taraf tarafı topladığı zaman kimin baskın olduğunu bilebilir miyiz? Bilebilir miyiz? Bilemeyiz. O zaman net tepkime egzotermiktir ifadesi kesin değildir diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kimyasal tepkimelerde hız ünitesini bitirmiş olduk. dört videoda arkadaşlar umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum.